Part üç ile devam ediyoruz. İçeriye girdikten sonra masanın üstünde bir defter gördüm. Bir de defteri merak ettiğim için açtım. İlk açtığım esnada ilk sayfalarda bir şey yoktu. Sadece yazılar vesaire vardı. Diğer orta sayfalara geldiğimde ise orada daha öncesinde yaşayan ailenin fotoğraflarını gördüm. Çocukların fotoğrafları, işte annesinin, babasının. Bir de yaşlı bir kadın vardı. Yaşlı bir hasta, yatalak bir kadın. Sonrasında camların çarpmasıyla beraber kapı kapandı. Kapıdaki anahtar da yere düştü. Ben hemen ne yapacağımı bilemedim çünkü kapı kilitlendi ve telefon da çekmiyor. E, alt katta arkadaşım olduğu için ben de direkt bağırarak hani arkadaşıma seslendim. Daha sonrasında arkadaşım beni duymadı. Hani beş on dakika boyunca sesleniyorum, ediyorum. Kimse gelip yani gelen yok, giden yok. İyice sinirlerim bozulmaya başladı. Daha sonrasında ne geldi işte Emre orada mısın, işte sesim geliyor mu falan. Ben bağırıyorum, konuşuyorum. Emre hala da bana orada mısın demeye devam ediyor. Sanki beni duymuyor gibi. Ben konuşuyorum ama sanki boşuna konuşuyorum gibiydi. Da arkadaşım e, kapıyı yumruklamaya başladı, kırmaya çalıştı. Dedi ben aşağı ineceğim, telefon çektiği bir yerde polisi arayıp geri geleceğim dedi. Ben dedim ay gitme işte beni yalnız bırakma işte ben tek başıma kalmayayım falan diyorum. Aşağı iniyor. Devamı part dört B. Görüşmek üzere.